Şimdi telefon hattımızın diğer ucunda Iğdır Milletvekili Sinan Oğan var. Sayın Oğan, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Tabii şimdi e, Ukrayna'ya bakıyoruz. Herhalde e, bu bağımsızlığından bu yana belki de en zor, en e, karışık günlerini geçiriyor. Değil mi efendim?
Ee, Ukrayna şu an Ukrayna şu an e, belki de sizin de ifade ettiğiniz gibi e, bağımsızlığından bu yana en en e, kötü günlerini geçiriyor. Daha doğrusu Ukrayna bağımsızlık ilan ettikten sonra parçalanma riskiyle e, ilk defa bu kadar karşı karşıya kalmıştı. E, Ukrayna'da e, bağımsızlık elde edilmiş, Ukrayna'nın e, uzun bir süre e, Kırım'ın kaderinin ne olacağı tartışılmış. Ukrayna'da Doğu ile Batı arasında e, bir e, ayrışmanın olup olmayacağı tartışılmış. Ama bütün bunların e, aşılmasıyla beraber Ukrayna'da bir istikrar yakalanmıştı. Ama ardından hem turuncu devrimler e, ve hem Rusya'nın karşı devrimleri Ukrayna'da istikrarın bir türlü sağlanamamasına sebep olmuştu. E, bugün baktığımızda yeniden e, turuncu devrimlere benzer bir hadisenin Ukrayna'nın başına geldiğini görmekteyiz. Batı yanlısı göstericilerin meydanda yapmış oldukları ve günlerce süren ve onlarca kişinin de ölümüyle neticelenen gösterileri sonucunda Ukrayna'nın mevcut devlet başkanı e, bir helikopterle e, kaçmak durumunda kalmıştı. Buraya kadar tabii Ukrayna'nın başından geçenler ama bundan sonra bundan sonra yaşananlar e, bir Ukrayna'daki iktidar mücadelesinden ziyade Ukrayna'nın gelecek mücadelesine dönüşmüş. Yanukoviç mi olacak yoksa Batı yanlıları mı olacak? E, meydanda kim etkin olacak? Bunların hepsi Ukrayna'yı kimin yöneteceğiyle alakalı.
Hı hı.
Ama bugün Kırım'da yaşananlar ve Ukrayna'nın Rusya'ya daha yakın olan Doğu bölgeleriyle Doğu bölgelerinde yaşananlar artık Ukrayna'nın beka meselesi haline gelmiş ve Ukrayna'nın parçalanması belli bir bölümünün Rusya'nın tesir dairesine e, girmesi e, ile neticelenecek bir takım gelişmeleri e, karşımıza çıkarmaktadır. Ama bu gelişmelerin e, daha ne olacağını şimdiden e, ifade etmek e, çok güçtür. Zira e, basında çıkan iddialara baktığımızda Ukrayna'nın e, Kırım bölgesinin Rusya'ya bağlanacağı, Doğu bölgelerin Rusya'ya bağlanacağı ifade ediliyor ama e, bütün dünyanın gözü önünde Birleşmiş Milletler'in sınırlarını tanıdığı, içerisinde sadece Rusların yaşamadığı, nüfusun yarıya yakınının da Ukrayna e, Ukrayna kökenli insanlardan ve e, Türk Müslüman, Müslüman Türklerden oluşan bir bölgenin göz göre göre bağımsızlık ilan edip Rusya ile birleşeceği tezi doğrusunu isterseniz bana çok inandırıcı gelmiyor. Ee, özgür dünyanın buna çok müsaade edeceğine ihtimal vermiyorum. Ama Rusya'nın muhtemeldir ki bu bölgelerde etkinliğini artırarak, buraları bağımsızlıkla tehdit ederek, bu bölgelerin Ukrayna'dan koparılması e, ile tehdit ederek e, Kiev'de e, gelen yeni hükümeti zora sokmaya çalışmakta, Batı ile Ukrayna üzerine yapacağı pazarlıklarda elini güçlendirmeye çalışmaktadır.
Peki Sayın Oğan, tabii Kırım deniliyor ki otonom olur, arkadan Ukrayna bölünür. Her ne kadar siz böyle bir şey olacağını e, tahmin etmeseniz de, ummasanız da diyelim. E, Ukrayna'da bölünür ve küçülürse...
Daha doğrusu inşallah böyle bir e, şey olmaz, çünkü bu durumda bu durumda karşı çıkacak olan Müslüman Kırım Tatarlarıdır, Kırım Türkleridir ve e, onların karşı çıkması da e, karşılarında hem e, Rus ordusunu hem de silahlanmış etnik Rusları bulacağından bölgede çok ciddi bir iç savaşı beraberinde getirecektir.
Evet.
Ve Türkiye'nin de bu iç savaşa kayıtsız kalması da mümkün olmayacağından e, böyle bir e, senaryonun gerçekleşmemesi için dua ettiğimizde ifade etmek istiyorum.
Söz konusu. Bu, bu duaların sebebini de açıklamak da gerekir, zira küçük bir ayrıntıyla niye karşı çıkılıyor? Çünkü Ukrayna'yı bilmeyenler için farklı bir ülke. Hani geçmişine baktığımızda o Stalin'in işkenceleri vardı, katliamları vardı. Ukraynalıların, Ukraynalıların çoğu da Sovyetlere ve Rusya'ya düşman olmuştur. Zira Kırım Türkleri de bundan dolayı çok acı ve gözyaşı yaşamıştı, değil mi efendim?
Tabii e, Kırım'a baktığımızda tarihi Türk yurdudur Kırım.
Evet.
E, Kırım Hanlığı e, Çarlık Rusyası'nca işgal edilmiş. E, Stalin, Sovyet rejimince de Kırım Türkleri anavatanlarından sürülmüştü. Hala Kırım Türklerinin tarihi anavatanları olan Kırım Yarımadası'na dönme çalışmaları, çabaları devam ediyor. E, bu husus şunu da ortaya çıkardı. Ukrayna yönetimi Kırım Tatarlarının şimdiye kadar Ukrayna'ya dönüşüne çok olanak yaratmadı. Çok destek olmadı. Hatta zaman zaman da köstek oldu. Ama şimdi Ukrayna yönetimi görmelidir ki bugün Rusların Ukrayna'daki ve özellikle de Kırım'daki işgal çabalarının karşısında direnen tek topluluk Kırım Türk topluluğudur.
Hı hı.
Ve Ukrayna'nın bölünmesini istemeyen tek topluluk da yine Kırım Tatarları, Kırım Türk topluluğudur. Bu sebeple Bir kısmı Türkiye'de olan, bir kısmı hala Sibirya'da olan e, sürülmüş ve Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın birçok yerine sürülmüş Kırım Tatarlarının e, anavatanlarına, Kırım'a dönme çabalarına da Ukrayna'nın destek olması gereği de bu vesileyle ortaya çıkmış oldu. Çünkü o bölgeye Ruslar sonradan geldi. O bölgeye Ukraynalılar da sonradan geldi. Kırım tarihi Türk vatanıdır. İsmail Gaspıralı'nın dilde birlik, işte birlik, fikirde birlik sözünün gereği bugün yerine getirilmelidir. Bir dilde biriz, fikirde biriz ama maalesef ki A K P dış politikasıyla işte birliği bugün sağlayabilmiş değiliz. Zira Kırım'da sözün gerçek manasında bir Kırım olma ihtimali e, yüksektir ama e, Kırım Türkiye'nin gündemine girebilmiş değildir. Dışişleri Bakanı bu konuda nerededir bilmiyoruz. E, gerçi şunu da altını çizelim. Yani Dışişleri Bakanı e, son dönemlerde özellikle her içerisinde bulunduğu ortamda Türk dış politikasını öylesine zor durumda bırakmıştır ki e, her e, eline attığı konuyu o kadar sıkıntıya sokmuştur ki bu hadisede de e, Sayın Davutoğlu bu işin içinde mi olsa iyi, olmasa mı iyi, doğrusu bunu da kendime sormadan edemiyorum. E, ama şu bir gerçek ki bugün Adalet ve Kalkınma Partisi e, üzerinde bulunan yolsuzluk e, suçlamalarıyla e, uğraşmaktan Kırım Türklerine sahip olmayı maalesef akıl edemiyor, ona vakit bulamıyor. E, oysa Kırım Türklerinin Türkiye'den başka da e, arkasında duracak maalesef başka da bir güç yok.
Peki Sayın Oğan, dünyanın belki de en sakin ülkelerinden birinde son zamanlarda yaşananlar bundan sonra ne olur sorusunun yanıtını bulmayı da bir hayli zorlaştırıyor tabii.